Ramazan Hoca açlığı sever. Mideyi dinlendirip ruhu gıdalandırmayı öğretir. Öğretmenimiz Ramazan misafir olduğu insanlara orucu emreder. Az yemeği tavsiye eder. Ramazan'ın misafir olduğu evlerde tıka basa yemek yenmesi Ramazan'a büyük bir saygısızlıktır. Ramazan Hoca açlığı sever. Mideyi dinlendirip ruhu gıdalandırmayı öğretir. Ramazan eşitlikten yanadır. Zenginle fakiri en azından gündüzleri eşit yapar. Açın halinden tokun anlamasını ona açlığı tattırarak yerine getirir. O, oruç gibi bir misafir daha getirmiştir kendisiyle birlikte. Oruç, hayatın yalnız yeme içme, bencil duyguları ve hayvani arzuları tatmin etme anlayışına dayanmadığını öğreten bir arkadaşıdır Ramazan'ın. Oruç fiil olarak fakirlik halini yaşatmakla kalmaz, sevdirir de fakir gibi yaşamayı. Sosyal adalet fikrini, yardımlaşma duygusunu, açlık halini yaşatarak öğretir oruç öğretmen. Ramazan Hoca bir ay boyunca bize yaptırdığı eğitim ve antrenmanla kendimizi nasıl dizginleyip kontrol altında tutacağımızı, nefsimizin hevasıyla nasıl savaşılıp cihat edileceğini de öğretir. Onun eğitiminden geçen kişi artık olgunlaşmış ve iradesine sahip olabilen sabırlı kimse haline yükselir. Ramazan Hoca ve onun ayrılmaz kardeşi Oruç, verdikleri eğitimle bize Allah için iş yapmayı, zorluklara göğüs germeyi, doymayan nefsin aşırı isteklerini geri çevirebilmeyi öğretmekle kalmazlar, bunları kendiliğimizden yapabileceğimiz şekilde bizi eğitirler. Dilimizi okumaya, beynimizi bilgiye, midemizi açlığa, gönlümüzü ibadet ve zikirle coşturmaya, benliğimizi hayır için koşturmaya yönlendirir bu hocalar. Bu misafirlerin bulunduğu zaman dilimi dinlenme değil, dinlenme fırsat ve imkanlarından yararlanma anlarıdır. Eli boş gelmeyi sevmeyen cömert Ramazan, ibadet hazineleri ve maneviyat meyveleriyle gelir. Bize takva getirir. Bize lezzetini tattırdığı oruç, haramlardan korunup sakınma duygularını, takvayı geliştirir. Doktor Ramazan'ın ikiz kardeşi Doktor Oruç, perhiz gibi ilaçlarla sadece mideleri hastalıklardan arındırmaz. O aynı zamanda günahlarla hastalanan dili, gözü, kulağı, gönlü ve zihni de manevi mikroplardan arındırır. Oruç adlı bu doktor hasta ruhları canlandırır, arızalı gönülleri bir ay karantinaya alıp iyileştirir, can çekişen ahlakı diriltir, tepeden tırnağa bütün organları düzeltip İnsanı gitmesi gereken yola, cennete doğru sağlıklı şekilde gidecek hale getirir. Elbette bu doktorun tavsiyesini önemsemeyen, verdiği ilaçları kullanmayan kimse doktoru değil kendisini kandırmış olacaktır. İyileşmek istemeyen hiçbir hastayı kimse zorla tedavi edemez. Herkesin hasta olma, hastalığını arttırma, tedaviyi geri çevirme, doktor ve ilaçları beğenmeme, hatta intihar etme, yani cehenneme gitme özgürlüğü de vardır. Bunlar özgürlük müdür? Acınacak zavallılık ve delilik midir? Orası tartışılır.